Hey orada dur bakalım.
O kutuyu neden takıyorsun?
Hmm, e, çünkü
Bu Brookhaven'ın yeni admin adayı millet.
O aptal kutuyu neden kafandan çıkarıp atmıyorsun?
bunu yapamam.
Bu gizemi hemen çözmeliyim.
Toplanın millet. Şehirde çok fazla hileci var. Hemen harekete geçmeliyiz.
Endişelenme patron. O hırsızları banlayacağız.
Hey, ben de size yardım edebilir miyim?
Sen bize anca yük olursun ha ha ha.
O garip kutuyla sadece işimizi yavaşlatırsın.
Bu adminler tam bir ezik, ha ha ha.
Görüşürüz aptallar.
Hilecileri nasıl banlamazsınız? Kaçmalarına izin verdiniz.
Özür dileriz efendim, çok hızlılardı.
Sizin gibi işe yaramazları neden işe aldım ki zaten?
Hatamızı nasıl telafi edebiliriz patron?
Bir çocuk kaçırıldı. Koordinatları burada. Gidin ve çocuğu kurtarın.
Ben size yardım edebilirim arkadaşlar.
Bu inek hala konuşuyor mu?
Yeteneklerin nedir bakalım?
Uçabilirim, çok hızlıyım ve çok güçlüyüm.
Bu mankafalardan iyisin. Görev senindir. Ama döndüğünde kutuyu çıkartmak zorundasın.
Tamamdır admin bey.
Lütfen yardım edin.
Sakın kıpırdama.
Sesinizi kesin, sakın yaklaşmayın.
Bunu sen istedin.
Vay be, sen çok güçlüsün.
Hemen o kutuyu kafandan çıkartmanı emrediyorum.
Kesin limon yiyen bir köpekten bile daha çirkindir.
Lütfen sakin olun.
Ne, bacon mı?
Bu inanılmaz.
Sizce Bacon'ı işe almalı mıyım?